Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselâmın Kur'ân'dan sonra en büyük mucizesi kendi zatıdır. Yani onda içtima etmiş ahlak-ı âliyedir ki her bir haslette en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar. Yani onda içtima etmiş ahlak-ı âliyedir ki her bir haslette en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar. Hatta şecaat kahramanı Hazreti Ali mükerreren diyordu: Harbin dehşetlendiği vakit biz Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselâmın arkasına iltica edip tahassun ediyorduk. Ve herkese bütün ahlak-ı hamidede en yüksek ve yetişilmeyecek bir dereceye malikti. Şu mucize-i ekberi Allame-i Mağrib Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerifine havale ediyoruz. El-Hak o zat o mucize-i ahlak-ı hamideyi pek güzel beyan edip ispat etmiştir.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Efendim. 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 Başta dedi ya efendim, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kur'an'dan sonra en büyük mucizesi kendisidir dedi ya efendim. 11. lemada da ehassul havası ancak müyesser olur diyor ya efendim. Bu fena fir Resul sadece vazifelilere mi nasip oluyor o zaman efendim?
Fenafir Resul?
Sadece vazifelilere mi nasip oluyor?
Yok. Çalışanlara, hak edenlere hepsine nasip olur fenafir Resul. Vazifelik ayrı bir şey yani o ayrı bir şey. Ama evliya-i ümmet çalışana, hak edene, o mertebeyi görmeye liyakati olanlara Cenab-ı Hak kapıyı açar. Umumi caddedir yani orası.
Efendim mucize olan bir hale nasıl yetişilebilecek ki?
O hale yetişmiyor zaten. O hali müşahede ediyor.
Yani fenafir Resul, o kendi kabiliyeti nispetinde Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı görüyor, tanıyor. Ama o kendi kabiliyeti nispetinde. O kabiliyetinin dışında bir şey zaten tahammülü olmaz. Yani kendi kabiliyeti ne kadarsa o kadar. Onun için mesela ehasul havas ancak müyesser olur demesi, ehasul havas olmayan hiçbir şeyi göremez demek değil. Yani avamdan ehasul havasa kadar ne kadar mertebe var, herkes kendi mertebesinde Resulullah ile münasebettardır. Ama ehasul havas da hangisi kim olursa olsun yani kendi çapı nispetinde Resulullah'ı tanır. Yani Resulullah'ın bizzat künhüne vakıf olmak ancak Resulullah olmakla mümkündür. Künhüne kimse vakıf olamaz. Kabiliyeti ne kadarsa, Allah kendisine ne kadar. Gavs-ı Geylani de öyledir, Bediüzzaman da öyledir, Rabbani de öyledir. Ne kadar kendisine nasip ise o kadar bilir Allah'ın Resulü'nü. Tüm keyfiyetine vakıf olamaz. Nasıl ki Cenab-ı Hakk'ı ancak Resulullah'a Allah ne kadar müsaade etti o kadar tanıyor Allah'ı. Yani Resulullah olmakla Allah'ın künhüne vakıf olamaz. Bu başka şey. O Allah olacak. Başka çare yok o işte. Allah'tan gayrı onun künhüne vakıf kimse yoktur. Olmaz. İnsan, beşer buna takat getirmez. Onun için herkes kendi mertebesinde. Resulullah ne kadar kendisine lazımsa Allah kendisini ona o kadar gösterdi. Büyük evliya, büyük zatlar ne kadar lazımsa Resulullah kendisini onlara o kadar gösteriyor. Künhüne vakıf olamaz kimse.
Efendim, Fenafir Resul mütehaddit makamı.
Tabi tabi binlerce, yüz bin, milyonlarca mertebeleri var. Yani zerreden şemse kadar Fenafir Resul'ün mertebeleri var. Tabi bin mertebe değil. Evet.